Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden mercan kayalıkları diyoruz ve 17.56'da olan fiyatımız şu an için çok güzel bir noktada bulunmakta arkadaşlar. Bununla ilgili güzel bir çalışma yapacağız. Neler oluyor, neler bitiyor hep beraber bir bakalım. Tabii ki öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla benim uydurmamdır diyorum ve söze Mercan Kimya'yla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Endeksimizde gördüğünüz gibi 9257 seviyelerinde seyir halinde devam etmekte. Tabii ki şöyle bir yukarıya doğru hareket eden bir mercan kimya görüyoruz. Karşımıza öyle çıkıyor ve bunda önemli bir aslında bir nokta yakaladık. Neydi? Hemen gelelim. Arkadaşlar toplamda gerçekten çok az. 190 milyon adeti olan ve piyasada sadece gezen 55 milyon 370 bin adeti var. Geri kalan şirket sahiplerinde arkadaşlar, kardeşler büyük ihtimal, ortaklar, kardeşler. 190 milyon adeti de az bu arada. 55 milyon da piyasada geziyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şirketin karlılığına bir bakalım. Öz kaynakları %6, geri kalanları da kafa kafaya gibi diyebilir miyiz? Satışları devam ediyor. Satışları %21 seviyelerinde yükselmiş. Dönem varlıkları da %21, duran varlıkları da %27 seviyelerinde olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Finansal borçluluğu %53 seviyelerindeymiş. Net borcu da %39 seviyelerindeymiş. Ama karlı bir şirket olarak gözümüze çarpmakta. Tabii ki şöyle baktığımız zaman arkadaşlar gözümüze güzel gelen tarafı onay bekleyen %200 bir bedelsiz sermaye arttırımına gidecekmiş arkadaşlar. Tabii ki baktığımız zaman bu seviyelerden sermaye %200 bedelsize gideceğini ben düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü 2021 yılında çıkmış ve 2023 yılında bile hala tam anlamıyla yükselişini sergilememiş. Daha önce de bölünmede yapmadığını gözlemleyebiliyoruz. Şu an yukarıya doğru tırmanış, yani yükseliş seviyesinde yükseliş yapmaya çalışıyor. Ve bizim çizmiş olduğumuz bir burada bir destek var artık. Desteğin üstünde kapanış yapmış ve buradan artık şöyle bir fincan kulp çalışmasının devamını da getirmek isteyecektir. %200 bedelsizin de hakkını bu noktada vereceğini düşünüyorum. Tabii ki bize sadece bunlar da mı yeterli değil? Evet, o zaman göstergelerimize de baktığımız zaman arkadaşlar göstergeler gördüğünüz gibi bak burada bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası daha önceki bir tepe. O da nereye denk geliyor? 2022 26 Aralık'a denk geliyor. 2022'deki tepeyi aslında geçmiş durumda ve ama buradaki gördüğünüz gibi 2024 Şubat'ındaki RC hep dipte kalmış arkadaşlar. Ama burası geçmiş. RC'de uyumsuzluk işte bu oluyor arkadaşlar ve yukarıya yönlü ataklarına devam edeceğini düşündüğümüz bir hisse. Tabii ki kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Şu an %2 nokta biz anlatana kadar bile yükseliyor. Ama gerçekten sert yükselişler beklenilebilir. Çünkü bölünme %200 bölünme yapacaksa da gerçekten yukarılardan yapmalı ki buralardan yaparsa 4 TL'leri falan gelmek zorunda kalır. Adeti çok az olduğundan kaynaklı bence buralardan yapma gibi bir şey yapmazlar herhalde. Yani buradan bölmezler, öyle tahmin ediyorum. Bakalım hep beraber izleyelim, görelim. Ben RC'deki uyumsuzluğu gördüğünüz gibi şu bölümde RC'de uyumsuzluk var arkadaşlar ve durduğu nokta burası. Halbuki buralarda olmalı. Yani en az buradan bir kat daha yukarıya doğru gidebilir mi? Gidebilir. Belki bir kat, belki iki kat. Artık onu takip etmekte fayda var. Gerçekten yükselişlerini sert bir şekilde yapacağını düşündüğüm bir hisse. Çünkü RC'de uyumsuzluk haftalıkta hem de arkadaşlar, yani günlükte 4 saatlikte değil haftalıkta olduğundan da kaynaklı bence sert yükselişlerini takip edecektir. İzleyip değerlendirmek isteyenler, takip etmek isteyenler, RC'yi takip, yükseliş trendini takip etmek isteyenler bu şekilde de bakabilir. Şu an için doğru giriş noktası, hani diyorsunuz ya her zaman yükselirken de doğru giriş noktaları halbuki bu tarz olmalı. Aa, kırılıp aşağı doğru gelebilir mi? Evet, getirebilir. Adam elinde çok fazla vardır, getirir. Getirebileceği en fazla noktada neresi olur arkadaşlar? 12.71 bölgelerine kadar çekmek isterse çekebilir. Ama tekrardan yukarıya doğru ataklarına devam edecektir. Ama burada RC de çok fazla uyutamaz artık diye düşünüyorum. Şurada bir çanak olayını tamamlamak için burada bir fitil atmış. Tekrardan geri gelmiş ve çanağı kulbunla beraber tamamlamış. Burada da bir R testini yapmış. Yani ben onayı almış aslında. Onaydan sonra yukarı yönlü ataklar beklenmeli ve gözlenmelidir diyorum. Sizleri çok seviyorum. İnşallah dediğimiz gibi oluşur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.